Gel küçük küçük, gel buraya, gel buraya. Babacım şuna bak ya, ne kadar tatlı, bizimle oyun oynuyor ya, çok tatlı bir köpek. <laughs> Evet oğlum, baksana elimi yalıyor ya, çok tatlı. Gel oğlum buraya, gel buraya. Gel küçük küçük, gel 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 gel.
Ulan şu Allah'ın fakirlerine bak ya, sabahın köründe ben bunları dinlemek zorunda mıyım? Bir susmadılar ya, bağırıp duruyorlar. Şunlara bak, başıboş bir tane de sokak köpeği bulmuşlar, sürekli bağırıyorlar.
Ne olacak babacım, ne güzel eğleniyorlar işte ya, karışma sana, boş ver. Ay evet zengin ya, ben de çok rahatsız oldum.
Ne demek karışma Rüzgar, sen onların tarafını mı tutuyorsun? Babanın tarafını değil onları mı tutuyorsun?
Hayır babacım, ne taraf tutması, ne güzel eğleniyorlar diyorum işte, boş ver yani.
Hayır, eğlenemezler canım, fakirlerin eğlenme hakkı yoktur.
Ya babacım niye bu kadar kötüsün, boş ver işte, eğlensinler ya, Allah Allah.
Hayır, eğlenemezler, ben şimdi onlara ne yapacağımı çok iyi biliyorum, göstereceğim onlara günlerine.
Arkadaşlar süper kahraman fakir ailesini beğendiniz mi? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah. Zengin hoş geldin, gel köpekle oynarız, gel sen de oyna. Evet zengin amca gel hadi beraber oynayalım, çok eğleniyoruz biz.
Ulan Allah'ın fakirleri, defolun gidin lan evimin önünden, gidin başka yerde oynayın bu sokak köpeğiyle. Ben sizin bağırmanızı duymak zorunda mıyım? Süper kahramanım lan ben, baksanıza bütün gün çalışıyorum, yorgunum. Evde biraz dinlenmek istiyorum ya, yeter be, hadsizler size.
İyi de abi ne alakası var, gel işte katıl bize, sen de oyna, çok eğlenirsin. Evet zengin amca vallahi bak çok keyifli köpekle oynamak.
Ulan Allah'ın fakirleri, siz beni anlamıyorsunuz galiba. Defolun gidin lan, vallahi çok kötü yaparım size. Ben süper kahramanım oğlum, çok kötü döverim lan sizi. Siz süper kahraman olsanız bile fakir süper kahramansınız.
Allah Allah şuna bak ya, süper kahraman olmuş ama adam olamamış, adam olamamışsın zengin. Harbiden ya, zengin de olmuşsun yine adam olamamışsın. Ne var yani kendi halimizde eğlensek, ne var?
Ben anlamam, ben diyeceğimi dedim. Sizi bir daha burada görmeyeyim yoksa sonunuz çok kötü olur. Ben evime gidiyorum, sessiz olun artık.
Babacım ben hiçbir şey anlamadım ya, zengin amca niye bu kadar kötü davranıyor bize? Boş ver oğlum onu, boş ver. Aptalın teki işte, süper kahraman diye kendini bir şey sanıyor. Evet ya, böyle süper kahramanlık olmaz ki, bir bize bak bir de ona bak, biz insanlara yardım ediyoruz, o da insanlara kötü davranıyor. Neyse oğlum hadi biz oyunumuza devam edelim.
Oo, süper bir fırça kaydım bu Allah'ın fakirlerine ya. Vallahi neşem yerine geldi.
Ay süper yapmışsın ya zengin, gerçekten benim de kafam şişmişti. Of babacım ya, bence hak etmemişler de neyse. Hadi ben birazcık dışarı çıkıyorum.
Tamam oğlum, dikkat et, olaylara karışma, tamam mı?
Tamam anneciğim babacım, hadi gidiyorum artık ben, öptüm sizi, görüşürüz. Fakir amca, Arda ne yapıyorsunuz burada?
İyi Rüzgar ya, köpekle oynuyoruz, sen ne yapıyorsun? Aynen Rüzgar kankaya köpekle oynuyorduk, babam biraz bize kızdı ya.
Ya boş verin babamı ya, gıcığın teki işte, bilmiyor musunuz ya, boş verin.
Evet ya, çok takmadık zaten, sen ne yapıyorsun, nasılsın?
İyiyim ya, ne olsun, öyle dışarı çıkayım dedim de sizi görünce de bir selam vereyim dedim.
Gel Rüzgar bizimle oyna, gel köpekle oynayalım beraber. Evet Rüzgar ya, köpekle oynamak çok zevkli, hadi sen de katıl.
Ne gerçekten bir çok isterim aslında ama şey ya, babam kızmasın şimdi.
Neyse ya kim takar babama, hadi oynayalım. Ay zengin yine bağırışma sesleri geliyor ya, yine mi oynuyorlar, bir bak bakayım şunlara.
İnatla gel bizi döv diyorlar ya, inatla lan nasıl olur Rüzgar? Lan Rüzgar, senin bu Allah'ın fakirlerin yanında ne işin var?
Gel küçük küçük gel gel buraya gel bakalım tatlı şey seni.
Ne kadar tatlı ya, şuna bakın ne kadar tatlı. Evet ya, çok sevimli bir köpek.
Ay ne oldu zengin, ne oldu?
Rüzgar veledi şerefsizi gitmiş fakirlerle oyun oynuyor, bunu nasıl yapar?
Ay nasıl yani ya, o fakirlerle mi oynuyor benim oğlum? Hayır olamaz.
Evet Barbie, Rüzgar utanmadan bu Allah'ın fakirleriyle oyun oynuyor. İğrenç köpekle oynuyor, sokak köpeği lan o. Ulan bitlenecek şimdi ya, ıy.
Rüzgar bize böyle bir şey nasıl yapar, nasıl yapar?
Nankör Rüzgar, sürekli cebine para veriyoruz, araba alıyoruz, son model telefonlar alıyoruz, gidiyor fakirlerle takılıyor. Ama merak etme Barbie, o Rüzgar'a bunun hesabını soracağım ben.
Zengin yine mi sen ya? Defol git ya, defol git.
Ulan siz kimsiniz benim çocuğumu kandırıp kendinizle oynatıyorsunuz lan, kimsiniz siz?
Babacım ne kandırması ya, ben kendim oynamak istedim onlarla.
Evet zengin amca iyice saçmalamaya başladım. Biz niye Rüzgar'ı kandıralım? Oyun oynuyoruz sadece.
Hadi lan oradan, siz benim çocuğuma kötü örnek oluyorsunuz. Rüzgar zengin, yakışıklı, havalı bir çocuk. Sizin yüzünüzden sizle takıla takıla fakir ezik olacak. Bir tane sokak köpeğiyle kandırdınız çocuğumu, ayağınıza çektiniz, para alacaksınız ondan.
Ne alakası var be? Ne saçmalıyorsun sen? Oyun oynuyoruz sadece, oyun. Merak etme zengin amca, biz senin gibi kötü insanlar değiliz değil mi arkadaşlar? Değiliz, lütfen yorumlara yazın.
Babacım niye bu kadar kötü davranıyorsun? Fakir amcayla Arda çok iyi insanlar. Onlar benim arkadaşım. Çok da keyif alıyoruz oyun oynamaktan. Lütfen bölme.
Kapa çeneni Rüzgar, hemen benimle eve geliyorsun. Bundan sonra da sana sokağa çıkmak yasak. Sen gül gibi ailen varken gidip bu fakir ailesiyle takılırsan bundan sonra evden çıkamazsın.
Ne var yani fakirsek, en azından iyi insanlarız. Aynen öyle, senin gibi namussuz biri değiliz.
Babacım lütfen biraz daha oynayalım ya lütfen.
Rüzgar, dediğimi duydun ya, hemen gelirsin ya da seni burada çok kötü döverim.
Of babacım tamam ya, hadi gidelim ya. Of ya ne güzel oyun oynuyorduk ya. Of ya.
Babacım ne yapsak, bir şeyler mi yapsak? Şuna bak, bizimle ne kadar kötü konuştu. Boş ver benim canım oğlum, kötü söz sahibine aittir. Hadi gel evimize gidelim. Haklısın babacım, hadi gidelim.
Ulan nankör Rüzgar, sen nasıl fakirlerle oynarsın, nasıl? Ulan ne istediysen yaptık, ne istediysen aldık. Nasıl sen gidip onlarla oyun oynayıp bana bunlar iyi diye savunursun?
Babacım vurma, çok canım acıyor, lütfen vurma. Onlar da iyi insanlar, kötü insanlar değil, çok iyi insanlar.
Hadi lan, iyi insanlarmış. Ulan her yerleri iyilik olsa ne olur? Çok iyilerse gitsinler cami yaptırsınlar. Sana fakir kimseyle konuşulmayacak, muhatap olunmayacak demedim mi?
Babacım çok canımı yakıyorsun, ne olur vurma. Ay zengin vurma artık Yazık çocuğa, canı çok acıyor.
Kapa çeneni Barbie, bu Rüzgar güzel bir dayağı hak etti. Defol git şimdi, nerede yaşıyorsan ne yapıyorsan yap, senin gibi bir oğlum yok benim, evlatlıktan reddediyorum seni.
Sen nasıl bir babasın ya? Sen nasıl bir babasın? İnsanlara çok kötü davranıyorsun. Hem oğlunu dövüyorsun hem de evlatlıktan reddediyorsun. Hem de ne için? Arkadaşlarıyla oynadığı için ya. Onlar çok iyi insanlar.
Ulan kes, hala onları savunuyor bana.
Asıl artık benim senin gibi babam yok. Nefret ediyorum senden. Gider sokakta yaşarım daha iyi. Ay zengin, bir şeyler mi yapsak? Çocuk gitti.
Bırak Barbie, boş ver, nereye giderse gitsin, tilkinin döneceği yer yine kürkçü dükkanı der. Bir güne parası biter, yine gelmek zorunda kalır.
Ay bilemedim ya sokakta başına bir şey gelirse.
Ne güzel kıymetimizi anlar işte.
Of ya, akşam oldu, çok kötü de yağmur yağıyor. Gidecek hiçbir yerim de yok. En iyisi hava düzelene kadar bu bankta biraz uyuyayım. O eve hayatta bir daha gitmem. Öyle bir babanın çocuğu olmak istemiyorum. Sokakta ölür giderim daha iyi ya.
Babacım çabuk gel, şuna bak, Rüzgar değil mi oradaki? Arda ne oldu oğlum, niye çağırıyorsun beni? Aha Rüzgar değil mi oradaki? Ne işi var orada? Bilmiyorum babacım ama bir şeyler yapmamız gerekiyor. Baksana çocuk ölecek soğuktan. Evet oğlum haklısın, gel bir gelelim yanına.
Fakir amca, Arda ne işiniz var burada sizin?
Rüzgar oğlum asıl senin ne işin var burada? Bu havada ne yapıyorsun? Evet Rüzgar ya, bu havada burada ne yapıyorsun oğlum? Donmuyor musun? Evine gitsene.
Arda artık benim bir evim yok. Babam beni sizle oyun oynadım diye dövüp evden kovdu.
Nasıl yani? Gerçekten seni evden mi kovdu?
Aynen öyle fakir amca, beni dövüp evden kovdu. O kovmasaydı da ben giderdim zaten. Ben öyle bir ailede yaşamak istemiyorum. Siz çok iyi bir ailesiniz. Siz çok iyi insanlarsınız. Onlar çok kötü.
Oğlum sonuçta ailen onlar senin ya, sever de döver de. Arda oğlum saçmalama, dövülür mü çocuk hiç, dövülür mü?
Bak işte fakir amca, ne güzel dövülür mü diyorsun ya? Sen çok iyi bir babasın. Keşke benim babam olsaydın.
Rüzgar gel benim oğlum ol, gel seni evlat edineyim. Evet Rüzgar gel ailemize katıl, böylelikle kardeş oluruz. Zaten kardeş gibiydik, bu sefer gerçekten kardeş oluruz.
Ne, gerçekten mi fakir amca? Gerçekten beni evlat edinmek mi istiyorsun?
Evet Rüzgar gerçekten hem Arda ile çok iyi anlaşıyorsun hem de çok iyi çocuksun. Evet yani hem bizim yüzümüzden evsiz kalmışsın böyle bir sokakta da. Evet yani hem bizim yüzümüzden evinden atılmışsın yani, bir de böyle bir soğukta burada kalma. Düşünsene kardeş olunca ne kadar eğleneceğiz.
Bu teklife nasıl hayır derim? Hep sizin gibi ailem olsun istedim zaten.
Hadi çocuklar hadi gelin içeri geçelim. Evet daha fazla üşütmeden geçelim. Miray bak Rüzgar artık bizim yeni oğlumuz. Onu evlat edindik, çok da iyi yaptık.
Ay evet ya, çok iyi yapmışsınız. Ben Rüzgar'ı çok severim zaten. Fakir amca, Miray yenge, umarım sizin için sakınca yoktur yani sizin çocuğunuz olmamda.
Rüzgar oğlum bize yenge ve amca deme.
Evet oğlum, biz artık senin anne ve babanız.
Yaşasın be, sonunda bir kardeşim oldu be, yaşasın be.
Sizi çok seviyorum. İyi ki benim ailemsiniz. Biz de sizleri çok seviyoruz. Hep de seveceğiz.
Aynen öyle, hep seveceğiz, hep seveceğiz, asla dövmeyeceğiz.
Allah Allah zengin ya, saat kaç oldu, bu çocuk hala gelmedi. Hava De çok kötü, başına bir şey gelmiş olmasın.
Evet Barbie ya, şimdi sen öyle deyince ben de bir endişelendim. Ne oldu acaba bu çocuğa, nerede kaldı?
Ay bilmiyorum zengin ya, oğlumu dövdün kovdun, git bul getir onu ya, canım oğlum benim. Kim bilir şimdi nerelerde ne yapıyordur benim oğlum.
İyi de Barbie nerede olabilir ki Rüzgar?
Bir git fakirlere sor istersen, onlar biliyordur.
Evet iyi dedin, en iyisi ben bir fakirlere gidip sorayım.
Çabuk ol, çok özledim oğlumu.
Hadi fakir aç şu kapıyı, hadi fakir aç artık.
Ne var zengin, ne istiyorsun? Dayak yemeye mi geldin? Dayak yemeye mi? Harbiden zengin amca defol git, vallahi 3 süper kahraman çok kötü yaparız seni.
Rüzgar oğlum çok özür dilerim, lütfen beni affet, eşeklik yaptım. Ne olur gel evine dön oğlum, çok özür dilerim.
Hadi oradan defol git, beni kandıramazsın artık, fakir amca benim babam artık, sen değilsin.
Aynen öyle, Rüzgar'ın yeni babası benim, defol git.
Lütfen fakir böyle yapmayın, bana anlayış gösterin. Ben Rüzgar'a çok kötü davrandım, hatamın farkındayım, artık pişman oldum.
Sen çok kötü birisin ya, durduk yere fakir amcalarla oynuyorum diye bana kızdın. Ama onlar çok iyi insan, asıl kötü insan sensin.
Haklısın oğlum, bilemedim, cahillik ettim, ne olur affet oğlum, canım oğlum benim, değerini şimdi anladım.
Allah Allah, inanalım mı yani şimdi sana?
Evet gerçekten çok üzgünüm oğlum, Rüzgar'ı çok seviyorum ben.
Sana bir şartla inanırım.
Neymiş oğlum o şartın, ne istersen yaparım, sen söyle yeter.
Fakir amca ve Arda'dan özür dileyeceksin, o zaman inanırım.
Fakir, Arda her şey için çok özür dilerim. Çok büyük aptallık yaptım. Sizler çok iyi insanlarsınız. Her şey parayı sandım. Çok özür dilerim. Lütfen beni affedin. Özellikle de sen Rüzgar.
Vay hoca, helal olsun, gerçekten adam olmuşsun ya.
Harbiden ya, adam değildin madamdın zengin amca, helal olsun. <laughs> Hani affedelim madem, büyüklük bizde kalsın.
Çok teşekkür ederim. Tekrardan çok üzgünüm.